Merhaba arkadaşlar, canlı yayınımızda da paylaşımını yapmıştık. DMR Gıda Simit Sarayı'nın işleme başlama tarihi netleşti, açıklandı. Biraz geç oldu ama sonuçta geldi. Arkadaşlar Cuma günü Simit Sarayı DMR Gıda işleme başlıyor. Adra GYO'nun şu an ekranda grafiğini görüyorsunuz. Yarın 6. tavanına koşacak. Gayet güzel bir yükseliş. Tavanda yine milyonlarca lot alış emri var. Halka arz bilgiler profilinde paylaşmış ve halka arz analiz profilinde kap bilgisi de paylaşılmış arkadaşlar. 10 lira 24 kuruş bedel ile satın almıştık DMR Gıda'yı biliyorsunuz. Cuma günü işleme başlayacak. Çok değil, 145 liralık bir dağıtım olmuştu kişi başı. Olsun, elimizde bulunsun. Simit Sarayı'na talep fazla olmuştu. Büyük bir ihtimal tavan serisi de fazla olacak gibi görünüyor. Ama dediğimiz gibi tıpkı bugünlerde Tarkim'de olduğu gibi söylediğimiz gibi 10. tavandan, 11. tavandan, 12. 15. tavandan tavana alış emri vermeyeceğiz arkadaşlar. Simit Sarayı'nda eğer uzun vade düşünüyorsanız buyurun, hay hay uzun vade biriktirebilirsiniz. Düştükçe alabilirsiniz. Ama dediğimiz gibi 145 liranın 7 tavan gitse 8 tavan gitse zaten vereceği kar 140 lira 150 lira. Onu alırsınız. Uzun vade biriktirdiğiniz hisselerin üstüne koyarsınız. Ya da Simit Sarayı'nda dediğimiz gibi uzun vade düşünüyorsanız buyurun uzun vade ufak ufak eklemeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz bugün BIST 100 endeksimizde genele yayılan bir düşüş vardı. Bir düzeltme havası vardı. Halka arz hisselerimiz bundan pek etkilenmedi. Önceki haftalarda işlem başlayan halka arz hisselerimiz biraz etkilendi. Hani E-Bebek, İzdemir, Enerya gibi hisseler biraz etkilendiler ama öyle ahım şahım da düşüş yaşamadık. Sasa ve Hektaş bugün BIST 100 endeksini, puanını ayakta tutmayı bildi. Hani Borsa Gakkom Hoca'nın da söylediği gibi hani sihirli bir el var. Sasa ve Hektaş BIST 100 endeksini ayakta tutuyor arkadaşlar. Sanki gerçekten de öyle. Bakalım yarın piyasa yükselişe geçerse, gerçekten de piyasa yükselişe geçerse, Sasa ve Hektaş düşüşe geçerse Sayın Borsa.com hocamın dediği doğru ortaya çıkacak gibi görünüyor. Bakalım arkadaşlar, biz takip ediyoruz. Siz de takip edin. Halka arz hisselerimizi de takip edeceğiz. Bakalım Cuma günü Simit Sarayı DMR Gıda nasıl bir performans gösterecek? Tavanda kaç milyon lot alış emri olacak? Ve şu an halen işlemine devam eden halka arz hisselerimiz bakalım Cuma'ya kadar dayanabilecek mi? Biz buradayız arkadaşlar. Görüşeceğiz tekrar.